Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda herkesin sevilen dizilerinden olan, çok sevilerek izlenilen dizi Bizi Ayıran Çizgi dizisinin başrol oyuncusu Hazal Subaşı'ndan yeni görüntüler geldi. Sevilen oyuncunun bu görüntülerini ben de kendi videomda düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak kanalıma abone olup destek olmayı, videolarıma bol bol yorum yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar.